Bir zamanlar görkemli büyük bir krallıkta Prenses Nastya adında küçük ve sevimli bir prenses yaşardı. Prenses Nastya altın sarısı saçları, parlak mavi gözleri ve kalbi iyilikle dolu bir çocuktu. Onun en büyük hayali herkesin mutlu olduğu, hayvanların ve insanların dostça yaşadığı bir dünya yaratmaktı. Bir gün Prenses Nastya bahçede oyun oynarken gökyüzünde parlayan bir ışık gördü. Işık ona doğru yaklaştı ve bir peri ortaya çıktı. Bu peri Prenses Nastya'ya büyülü bir görev verdi. Krallıktaki her çiçeğin bir dileği vardı ama bu dilekler bir süredir duyulmuyordu. Peri, Nastya'nın bu dilekleri bulmasını ve dilek çiçeklerini kurtarmasını istedi. Prenses Nastya, minik dostu Pufik adındaki beyaz tavşanı ile birlikte maceraya atıldı. Ormanda yürürken farklı renklerde çiçekler gördü ama her çiçek hüzünlüydü. İlk çiçeğe yaklaştı ve çiçeğin yapraklarına dokundu. Çiçek, "Benim dileğim krallığın her yerine sevgi yayılmasıydı. Ama artık kimse birbirine yardım etmiyor," dedi. Prenses Nastya hemen harekete geçti ve krallıkta yardıma ihtiyacı olan herkesi buldu. O gün tüm köylüler birbirlerine yardım etmeye başladı. Çiçek tekrar ışıl ışıl parladı ve dileği gerçek oldu. Böylece Nastya yoluna devam etti. Her bir çiçeğin dileğini yerine getirdi. Kimisi arkadaşlık, kimisi barış, kimisi de hayvanların mutlu olmasını diledi. Her dileği gerçekleştirdikçe krallık daha da güzel ve huzurlu bir yer haline geldi. Sonunda Prenses Nastya tüm dilekleri yerine getirdiğinde peri tekrar ortaya çıktı. Ona, "Senin gibi cesur ve iyi kalpli bir prenses bu krallığı her zaman huzurlu kılacaktır," dedi ve Nastya'ya sihirli bir taç hediye etti. Bu taç Prenses Nastya'nın her zaman doğruyu yapmasına ve kalbinin sesini dinlemesine yardımcı olacaktı. Prenses Nastya krallığına döndü ve o günden sonra herkes mutluluk içinde yaşamaya devam etti. Onun sayesinde krallık sonsuza kadar sevgi, dostluk ve barış içinde kaldı. Ve böylece küçük Prenses Nastya'nın masalı mutlu bir sonla bitti.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir masalda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.